Arkadaşlar şimdi bir tane daha açıyoruz. Çok lose yiyorum ama. Hadi sizin için bir tane daha. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ha, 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 ha. What? What? What the fuck? Bro? What? Gerçek mi bu? T R'de tek. Ciddi diyorum bak he. Şaka değil değil mi bu? Kamera şakası falan değil değil mi? Kamera şakası değil değil mi? Lan radyoaktif. Kanka. Bak sana şuradan göstereyim.